Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Arkadaşlar hepinize merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte iki şey açıyorum. Arkadaşım Selin var burada. Burada da kardeşim Memo var. Arkadaşlar bu tipsiz.
Yeni aldık da Mr. D'den şöyle gösterelim.
<laughs> Tipsiz. Ve arkadaşlar mini brands aldım. Bu seri.
Ve
Ve bundan da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar ondan ne küçük, şuradan ne küçük bilmiyorum.
neler çıkacak şurada yazıyor.
Severim aldım.
Yani arkadaşım var ya çok istiyor bunu. Ben de bunu çok istiyorum. Yani şunlar çok iyi.
Evet.
5 mini poster ne ya? 5 mini poster bir tane dergi.
Arkadaşlar neyse siz...
Buradan açacağız böyle.
Arkadaşlar siz de kendimi de bekletmek istemiyorum.
Ben ilk bunu açarım.
Hemen... Hayır bunu açalım ya.
Ben açabilir miyim ilk bölümünü?
Tamam ilk bölümünü senin açsın sonra...
Ama ben açamıyorum.
Hayır sen de jiletini aç.
En son kutuyu Arya açsın.
Hayır öyle açılmıyor Selin.
Ne yapayım, açtım işte.
<laughs>
Yok.
Deli ya. Cırtlatma yerinden açmadım.
Dön dön dön.
Ben şimdi bir gerisini ben açayım.
Dur dur Melisa.
Hayır dur.
Şu mavi kısmını sen açacaksın.
Ya mavi kısmını ben açmak istiyorum.
En son kutuyu sen açacaksın.
Dur Melisa. Kutuyu sen aç.
Yeşil.
Kutuyu. Ha. Dur hayır şunu ben açacağım. Şimdi bir jiletin alsın. Şuradan açacağım arkadaşlar.
Koyalım.
Ben jileti açsam.
Hayır, ben jileti çok severim. Jilet yiyecek miyim? Tekte. Al kutu açalım senden. Dur patlatma. Ay.
Herkes bir tane. Ben bunu açacağım.
Ben bunu. Bir saniye şimdi arkadaşlar. Selin bir otur gör.
Bana iki tane. Ben iki tane. Ben iki tane açıyorum.
Serileri İki tane açma.
Hayır, iki tane açtım. Tamam.
Tamam.
Bir şey olmaz.
İlk en küçük bu cetvel kesinlikle bence.
En küçük, en açayım.
Ben açayım.
Hayır, ilk küçükten büyüğü aç, bunu aç.
Ama açtım.
Hadi ya kavga etmeyin ya. Aç Melisa bakalım.
Aa, düştü kamera arkadaşlar, özür dilerim.
Bunda yok.
Yok mu? Vardır illa.
Bunda yok.
Nasıl? Aa düşmüş. Teyze şunu versene.
Kitabımız düştü arkadaşlar. Çok özür.
Şu çıktı.
Bakayım.
<laughs> Oha gerçekten yazı yazıyor arkadaşlar.
İmza da var. Yuh ama. Bir dakika. Büyütecimiz çıkacak. Onu da size gösteririz. Bakalım ne çıktı.
Hayır seriler sona kalsın. Götüme ne oldu? Dur Selin.
Şimdi şura.
Bir saniye bir şey uçtu.
Aa bu
Melisa sen açma. Sen açma Melisa. Alta düştü yine.
bir tane daha kitabımız çıktı.
O bir tane daha kitabımız çıktı.
Melisa sen açmıyorsun ya. Hep fırlatıyorsun.
Şimdi bir tane şu çıktı.
Bu sefer fırlat. Hayır bu benim.
Dur Selin, sana gösteririz.
Arkadaşlar nedense hep kitap çıkıyor.
Evet, çünkü
Çünkü kitap serisi.
buna koyun kitapları.
Bir tane şu var. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Biraz sert bir şey hissediyorum açıkçası.
Bu bayağı bir sert.
Bakayım. Hem dur bir.
Oo,
Bismillah. Bu ne ya?
kitap.
Oo!
Oha, bu ne arkadaşlar? Dur bir tane daha bir şey var.
Arkadaşlar ama okumalı kitap.
Cetvel.
Oo, büyütecimiz
Ay yazmıyor ki
Oha, bir saniye, kırık mı?
çıktı.
Oha tam, bakar mısınız? Çok iyi. Şimdi Selin de sıra sende.
Bayağı bir sert.
Bismillah.
Bismillah, bu ne be?
<laughs> Dur ben açayım mı?
Kitaplık mı? Açın bir dakika. Kitaplık çıkacak.
Bakın. Kitaplık mı Selin? Ver şunu.
Uy dur.
Kırma.
Abi, vallahi de kitaplık çıktı.
Kitaplık mı çıktı? Oha, ver.
Dur bekle. Ben yapacağım.
Dur, kılavuzuna bakalım.
Lütfen.
Arkadaşlar şöyle göstereyim kitaplık. Şimdi Selin.
O ilk önce şöyle tutman lazım.
Bu ne? Kitaplık.
Aa, dur bir dakika, bu hangi parça bu?
Sen anladın.
Çizgili
Arkadaşlar.
şu var herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Ne varmış?
Ben bunu açsam. Çok meraklandım. Ben hemen açsam bunu.
Bir dakika Melisa.
Hayır Melisa şimdi.
Şimdi böyle bir şey oldu.
<laughs> Dolaba yaklaşayım. Sonunda kitaplığa benzemiyor ama bir dolap olacak.
Evet, dolap olacağı belli.
<laughs> Arkadaşlar sizin ayağına bant dolandım. Şu çöpleri bir kenara alsak. Şimdi bunlar...
Ara takamıyorum.
Şu çöpleri arkadaşlar kenara alıyorum çünkü...
Sen yap, ben yapamadım.
Bu ne? Hı, parçasıymış.
Ben de kitaplara bakayım sizden önce. Size sürpriz olsun. Bu biraz ince.
Şimdi ters tutuyormuşum kılavuzu.
Kız nasıl? Bu anlamsız bir yazı.
Bu ne ya?
O okuyabiliyorum. Why Back Magic Stick. İngilizce yazıyor.
İngilizce okumam var mı senin?
Var tabii ki de, neden olmasın.
Bir saniye yapmaya çalışıyorum.
Aa, bu kitap ters açılmış. Ben de böyle açılmış zannediyorum.
Öyle değil. Ya bir çekin, gözükmüyor.
Ya arkadaşlar bunu yapamıyorum ben.
Biraz saçma.
Evet, ben yapamadığım için ağlayacağım.
Kitaplık o. Böyle
Bir saniye, bu böyle mi? Böyle herhalde.
Olabilir.
kılavuzdan baksana.
Ya
Şöyle şöyle dizeceğiz kitapları.
kılavuzda bir şey anlaşılmıyor ki. Doğru arkadaşlar.
Şimdi
Evet, doğru doğru, çok iyi.
Bir de altına bir şuna benzer. Altına şunu.
Heh, oldu sanırım, olmamış.
Bir dakika, bir dakika.
Beşiğe
Beşik değil Melisa.
Arkadaşlar yapamayacağız.
Beşiğe benziyor ama.
Kitap şeyinde neden?
Bu neden yamuk takılıyor?
Ama arkadaşlar gerçekten neyse.
Tavşan.
Şu tavşan kitabı aşık oldum.
Ben hiç aşık olmadım. Çok kötü bence. Kitaplarımız çok kötü çıktı. Ben hiç beğenmedim. En çok ben kendiminki güzel çıkacağını düşünüyorum.
Bu laboratuvar kitabı böyle.
Kitaplığı yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Yapmayalım bari yani.
Arkadaşım arkadaşıyla, kardeşiyle evde yapsın bence.
Bu böyle olmayacak.
Ya bilmiyorum, hiç olmazsa artık başka bir videoda paylaştım. Oluyordur.
Şimdi görünürse şöyle göstermek isterim şöyle.
Görünüyor mu?
Ama yok, görünmüyor. Çok bulanık.
Yaptım sanırım. Olmadı ya. Arkadaşlar beceremiyorum, sinirlerim bozuluyor.
Evet, böyle ya bir şey yapamayınca bence onu sona bırakalım mı? Şunu açalım.
Yani evet. Hem Selin de meraklanmış hem ben de meraklandım.
Durun bir saniye, yapıyorum herhalde.
Aa, kitap ayrıcı çıkmış bir de.
Aa çok güzel.
Onu bence şuraya koy ayırıp.
Evet, ayıralım.
Şimdi ama ben açayım onu.
Şunu sen aç, içindekileri ayrı araya çıkar.
Aa dur.
Hayır.
Kitapları
Siz jiletini açın, ben içindekileri açayım.
Tamam, ben jelatini açıyorum arkadaşlar.
Ben de içindekileri açıyorum.
Bir dakika, kamerayı Arya biraz bana tut. Şimdi açıyorum.
Oo, çok merak. Tek jiletine.
Tamam, onu sonra.
dur ver açayım mı?
Dur bir dakika.
İkimiz. Dur oldu oldu.
Ben açacağım.
Al devamını aç. Çok zor.
Oo, bayağı zor.
Of. Çok güç gerekiyor.
Tamam geldik.
Oh, dur.
Heh, tamam.
Melisa çıkarıyor.
Aa.
Arkadaşlar özür diliyoruz.
Kaptan Düşük Don kitabının üstünde duruyor telefon.
Evet.
Kamera yani, telefon diyorum ben de. Arkadaşlar çıkmıyor mu?
Dur ver.
Dur başka bir şey yok. Şimdi bakalım. Dur bakalım.
Daha var.
Arkadaşlar daha yok ya. Dur Selin.
Bakayım, ver Melisa, bir başka bir şey yok.
Arkadaşlar burada bir şey yazıyor. Neyse biz içindekilere bakalım. Sticker falan. Oha çok güzel şeyler var.
Aa bu şey Pompon.
Neyse Pompon Pony bana verecektim Pompon Pony'yi. Bana.
Ya da kimseye vermeyeceğim.
Tamam vermesin.
Neyse Pompon Pony'yi alırım.
Şöyle stickerlar.
Hayır, bırakın. Başka bir şey var mı içinde?
Hayır. Bunlar çağrı.
Yok hayır, göstereceğim arkadaşlara.
Aa, tamam.
Şöyle stickerlar çıktı, çok güzel.
Bakabilir miyim? Neyse Pompon Pony alabilir miyim?
Arkadaşlar, no I don't yok yes.
Lütfen şunu alayım.
No no no.
Sticker.
No no no. Hayır, kimse alamıyor.
Bu göstereceğim.
Siz alsaydınız ne yapayım?
Şöyle şundan çıktı arkadaşlar.
Bakayım.
Şu pembe alan şunlardan.
Arkadaşlar şu çok tatlı.
Normal beyaz alan da şunlardan. Hoppa.
O öyle değil ama.
Bu böyle mi kalacak?
Hayır biz bunu oynarız. Arkadaşlar diğerleri zaten
Kalem süsü çıkmadı ama arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Ben hep çıkarız diye bir şey yok ki.
bence hepsi çıkması gerekiyordu.
Evet, içinde yazılar filan var arkadaşlar. Bir ara çekti bir.
Tarif var.
Bakın bir yapım şeyleri filan var.
İç süsleme için
Arkadaşlar bunu ben çok like verirse
Aa! Böyle, bakın bunu böyle açacağız. Böyle şu kutuyu. Bu şuradaki abur cubur kutusu şuradaki.
evet açılmaz bana değil.
Ama şimdi yapamayız ki.
Elli.
Aa durun arkadaşlar benim makasım var.
Aa evet, kalem kutularımız yanımızda, daha yeni okuldan çıktık. Formalarımızı görüyorsunuz. You Tiger. Bakın Melisa'nınki de var. Göster.
Şurada ama ben kopardım. Bir saygımı.
<laughs> Şurada şeyi var. You Tiger yazıyor.
Evet, şurada beyaz bir tane saygı var.
Burada kollarında.
Ama
Geldim.
Şöyle onun kalem kutusu da böyle sınırlı. Benim kalem kutum tabii kapibaralı. Kapibara aşığımdır.
Evet.
Ah, makası nerede be?
Aa dur makasım diğer kalem kutuda.
Ay ben. <laughs> Ama yine kalem kutunu tanıtıyorum. Böyle Arya'nın komik komik böyle kedi stickerları var.
Böyle arkadaşı Arkadaşı Derin verdi.
Oha bu kızlar zıpladı.
Oha, Jennie çıktı. Blackpink'i bilenler lütfen yorumlara kalp atsın.
Blackpink. Ha, Blackpink yazsın.
Blackpink. Evet.
Evet, Jennie yaz.
Blackpink ve Jennie yazsın. Ve şunu gösterebilir miyim?
Makasını göster. Hayır gösterme.
<laughs>
Arkadaşlar biraz şöyle göstereyim ben size. Bir yere özel bir şey.
Ben de bakabilir miyim?
Evet.
Tek ben bakacağım. Gerçekten.
Gösterme.
Yorumlara yazarız.
Ya bilmiyorum yazar mıyız?
Evet. Arya'nın biraz tiki.
Kim?
Sen mi yaptın bunları?
He.
Oo.
Şöyle bir tane minik şeyi var. Şimdi makasla açıyorum ben. İlk ben buldum çünkü. Arkadaşlar.
Şunu kalemini açalım. Neyse şunu bana ver, yalvarıyorum.
Hayır, hayır.
Lütfen, lütfen. Arkadaşlar bakın.
Bir dakika arkadaşlar.
Selin yavaş yap, yırtma.
Öbür tarafta şey.
Selin lütfen, lütfen. Lütfen. Kaldır şunu.
Tamam, istediğini veriyorum. Ama şimdi
Yeah, neyse bana bunu. Sen dur, öyle değil o. Kesiliyor değil mi? Dur. Bir saniye.
Katır katır o.
Ay arkadaşlar çok güzel açılımı.
O. Ay.
Arkadaşlar
Aa, ay ya.
özür diliyoruz. Biraz ses geliyor.
Kahve dünyasındayız da.
Hı hı. Şu an. Yırtma sakın.
Kes, kes, kes.
Vallahi yırtma
Yırtarsan Melisa ne yaparsın ablanı? Eve gidince.
Döverim.
Yemin et.
güzel bir ekmek kaldırıldı.
Arkadaşlar bu videoyu izleyenler lütfen yani yorumlara ablanızı hiç dövdünüz mü?
Ya yırtılıyor mu be?
Yani kardeşiniz varsa ablanız ya da kardeşiniz hiç dövdünüz mü?
<laughs>
Dövdüyseniz dövdüm yazın.
Ben
Çünkü şöyle Melisa gel kameraya. Bu ablasını dövecekmiş eve gidince.
evet döveceğim. Hiç dövemez.
Ama tabii bunu yırtmadığı için dövemez. Ama Pompon Pony'yi aldığı için dövebilir.
Ver ver ver. Yapma yapma. Bozuyor. Dur şuraya kopyalalım.
Yırtılmıştı.
Yırtılmadı yırtılmadı. Arkası böyle.
Biz bunu şimdi nasıl yapacağız? Ha, bunu böyle keseceğiz, böyle mi aldık?
Arkadaşlar açtım yemek kutusunu.
Sen arkadaşlar orada yemek kutusu yapıyor. Ben de bantını alayım.
Evet. Bant pirit falan lazım herhalde.
Valla piritim yok. Ben bant kullanacağım şimdi.
Tamam, bant yeter. Eve gidince piritlersin.
Bir şey ister misin?
Orada da video. Aa, kalem şeyi buradan çıktı.
Buradan bir şey ister misin?
Ay, şunu alabilir miyim Melisa?
Evet, pom pom pony.
Cinnamoroll'ı. Alabilir miyim?
Evet.
Oo, Cinnamoroll var canım.
Dur bir ver.
Şimdi arkadaşlar şunu da çöplerin yanına gitsin. Arkadaşlar ya dur, kahve dünyasında olduğumuz için istediğimiz her şeyi gidiyor çocuğum.
Ya Arya verir misin? Evet, kahve. Şu anda uzun sandalyelerde oturuyoruz.
Hangisi bu?
Arkamıza dayanırsak.
Hangisi?
Ama tipsiz bize hiç yardım etmiyor.
Evet, tipsizim. Ama tipsiz bebek çünkü. Aa, şimdi değil mi?
Makası alıyorum.
Şöyle. Acaba yapabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Ve
Oldu gibi.
Annem kapat diyor.
artık alırsan al. Daha sonra vereceğim.
Arkadaşlar buna pirit lazım.
Buna pirit lazım olmayabilir.
Oha, iki tane şık var. Ha, şey.
Bir saniye bir. Melisa gözükmüyor ama arkada var.
Evet, şu anda şu tarafta.
Buradan hangisini istersin?
Şu marmelatı.
Bay bay. Tamam,
Ben şunu alabilirim.
çıkmıyor ki.
Çıkıyor çıkıyor. Senin bir ver.
Ya Arya, Melisa'nın makasını al.
Neyse makası yok.
Okulda ne yapıyor o zaman?
Arkadaşlar ne? Ver. Şu anda bir tane daha makas gerekiyor. Bir saniye ağzımı yırtacağım.
Daha iyi.
Açıyorum. Açıyorum.
Ben yapabilir miyim Melisa?
Yok, yapamazsın canım.
Tabii bu eşyaların hepsi benim değil, Melisa aldı çünkü hepsi Melisa'nın. Arya'nın da değil. Biz okuma kitabı aldık. Kaptan Düşükton. <laughs> Mini Brands da Arya'nın. Sadece bu Hello Kitty ve arkadaşları Melisa'nın.
Tüm çöpleri bu arada. Şimdi şuraya gireceğim. Şimdi burayı da yapıyorum. Düştü.
Başka bir günde buluştuğumuzda çiçek serisi açacağız.
Tabii analarım.
Al.
Teşekkürler.
Çıktı. Bu da sıfır. Masaya yapıştırmış arkadaşlar.
Ne?
Yanlış yapmışsın. Neyse ben bunu düzelteyim ben. Ben şu pompon ile.
O nasıl ayırsın?
Hayır. Çok kolay aslında. Senin dişlerin daha minik olduğu için yırtamayabilirsin.
Ha.
Zaten yapma. Bak sakın ablandan gizli gizli yapayım deme.
Yaparım. Daha kutuyu açamamış.
Şimdi
Daha kutuyu açamamış. Kutuyu açamamış.
bu videoyu kapatıp başka bir video çekeceğiz. Orada da dans edeceğiz.
Evet şöyle yapacağım.
Yapalım mı? Öyle. Bunu kapatıp.
Arkadaşlar görüşürüz.